Evet bakalım Dilek bugün Şükran Hanım'ın hamaratlığına ve temizliğine kaç puan verdi? Buyur Dilek.
Benim Şükran Hanım'a olan puanım beş.
Kaçı temizlik, kaçı yemek?
dört temizlik, bir yemek.
Bir yemek.
Evet.
Şimdi bu hakkaniyetli bir puan mıydı?
Hakkaniyetli.
Bir puanı yemeğe neye verdin?
Neye verdim?
Yani yediğin her şeyi beğendin.
Yedim her şeyi beğendim mi?
Beğenmedin mi?
En çok eleştiren bendim.
Sarımsaklı köfteyi beğen... Hayır, sarımsaklı köfteyi beğendin.
Sarımsağının fazla olduğunu söyledim.
Peki köftenin kendisi nasıldı?
Patatese verdim.
Köftenin kendisini?
Patates, patatesin de limonu azdı salatanın.
Dilek'in yaptığı çok zoruma gitti açıkçası. Ee, kendi gününü oynadı diye düşünüyorum. Yani hem beğenip hem de bir puan vermek hiçbir emeğime saygı duymadı yani.
Dilek, yaptığın çok yanlıştı. Bu yemeklere, bu yemeklerin yani puanı bir değildi. Bence çok büyük haksızlık yaptın.
Şimdi bir puanı yemekte nereye verdin? Onu öğrenmiş, onu öğrenmeye çalışıyoruz. Bir puan neye?
Patates salatasına vermiş.
Sunumu güzeldi.
Hı.
Tamam, bir puan sunuma verdin.
Tabakları.
Okey. Yemekler nerede kaldı?
E, yemeklerde de kırdıklarımı söyledim zaten.
Tamam da bir puan sunumu beğendim dedin, ona verdin herhalde. Yani, yani bak,
Artı hepsi toplam içinde.
bir puanın içinde hem fellah köftesi, hem patates salatası, hem irmikli tatlı, ondan sonra cıma börek ve diğerleri mi var?
Evet ama ben beğenmediğimi açıkladım zaten.
Patates salatasını beğendin ama.
Yorumlarımı açıkladım. Limonu azdı. Patates salatasının limonu azdı.
Tuzu da az olunca ne yapıyorsun? Puan mı kırıyorsun?
E, hepsinden kırdım. Bu sefer onlara haksızlık olur.
Ya nasıl haksızlık olur? Ama şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Ben sana yapsam aynısının hoşuna gider mi?
E, zaten yapacaksınız. Hepimiz birbirimize bu şekilde.
Nasıl yani? Herkes birbirine kasti olarak mı böyle devam ediyor?
Onlardan da aynı şekilde kırdım. Hayır, kasti yapmadım ki, kırdım zaten.
Sen kendi gününe mi oynuyorsun?
Niye günüme oynuyorum? Oynuyorum günüme.
Peki beş puan verdi. Sibel Hanım buyurun siz açıklayın puanlarınızı.
Şükran Hanım'a puanım altı.
Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Üçü yemek, üçü temizlik.
Üç yemek, üçü temizlik. Ama evi bayağı temiz bulduğunuzu söylemiştiniz.
Evi temiz buldum ama e, kendi yaptığına inanmadım.
Eğer ki bu zamana kadar bu temizliği sen yaptıysan, yani ben yaptığına inanıyorum. Eğer sen yaptıysan şu anda bütün emeğin gitti.
Evet, bütün emeğim çöpe gitti ve hakkımı yediğinizi düşünüyorum. Bu da haktır yani. Çünkü ben kendim yapayım. Niye yalan söyleme ihtiyacı duyayım ya da neden saklayayım sizden? Fırının bozulduğuna kadar söylüyorum. Böreği nasıl yaptığımı söylüyorum. Neden onu söyleyeyim?
Yo, ben fellah köftesini e, daha önce yemediğime rağmen puanını verdim.
Hayır hayır. Ben en basit olarak bak Sibel abla, Sibel abla koskocaman kadınsın, kırk dokuz yaşındasın değil mi?
Tatlıyı, e, çikolata sosunun. Evet, evet.
Sen şimdi insana baktığın zaman esnafsan ben esnafımı anlıyorum zaten. Yalan mı söylüyor? Malı alacak mı almayacak mı biliyorum. Sen şimdi bu evi benim temizlemedim hani inanmıyorsun ya. Neden saklama hissi duyayım?
E, ben sadece sakladın ya da saklamadın.
Yani kendimi size niye ispatlayayım?
E, şimdi şöyle bir şey.
Ne için?
Ben e, kapıdan girdim, oturdum. E, normal temizlikten bahsedilirken hiç yan komşu piyasada yoktu. Otururken birden yan komşu çıktı. Ne olursa olsun, ne zaman ederse etsin. Ben yanında değilim ki, belki her zaman ediyor. Ben şahsen yardım aldığını düşünüyorum.
Peki Yeliz Hanım buyurun, siz kaç puan verdiniz bugünkü hamaratla?
Evet, Yeliz Hanım'a tekrar eleştiriler yağacak zannedersem. Çünkü yedi, beş, sekiz gibi devam ediyoruz.
Oo.
Devam ediyoruz. Ee, sekizin sebebini açıklayayım size.
dört temizliğe verdim. dört de yediğim lezzetlere verdim. Lezzetler ne derseniz kurabiyeyi zaten katacağımı söyledim puanlamada. Ee, fellak köftesini beğendim. Patates salatasını beğendiğimi söylemiştim. İrmik tatlısını da beğendim. Puanlamam bu şekilde. Böreği beğenmediğim için.
Peki Dilek Hanım, sizin bir verdiğiniz yemeklere şu an dört geldi. Ya sizin damak lezzetiniz yok ya Yeliz Hanım havadan puan veriyor.
Onu yok biliyor. Öğrendik.
Yani
Dün söylemişti Sevgi Hanım damak tadı olmadığını ve temizlikte
Teşekkür ederim. Bu programda da bunu öğrendim.
yani şu anda
<laughs> temizlikten anlamadığını da söylemişti.
Demek ki.
Şükran abla sen ne diyorsun? Bir taraf yemeğine bir puan verdi, bir taraf dört puan verdi. Arada bir puan oynamıyor, tam üç puan birden oynuyor.
E şimdi bu sıra sana da gelecek.
Buyur. E tabii ki.
Ya bu sıra sana da gelecek. O zaman hakkaniyet nasıl bir şeymiş ya da hakkaniyetsiz nasıl bir şeymiş ben söyleyeyim, göstereyim sana.
Hayır şunu sorma Yeliz abla, şey Şükran abla şunu sormak istiyorum. Sence Dilek yemekleri beğendi de bilerek mi kusur buluyor?
Bilerek kusur buldu işte.
Bayıldım.
Yoksa Yeliz Hanım...
Yemeklere bayıldım.
Bilerek kusur buldu.
Beğenmeden mi veriyor?
Bilerek kusur buldu.
E söyledim ben. Fikrimi beyan ettim zaten.
Tamam işte bilerek kusur bulduğunu da söylüyorum zaten ben de.
Bilerek kusur bulmadım. E, kurabiye puanlara dahil değildi.
Değildi.
Peki.
Ben kattım.
Ama sizin elinizden çıkmış bir üründü. Elime aldım, düştü. Ağzıma bile götüremedim. Bir şey soracağım ben Yeliz Hanım'a. Siz dün Sibel Hanım'a kaç puan vermiştiniz?
beş puan verdim.
Kaçı yemekti?
Ben Sibel Hanım'a da söyledim ev konusundan. Ev kendisinin olsaydı diye söyledim.
Tamam, evde kaç puanını yeme yemeğe kaç puan vermiştiniz?
üç puan yemeğe verdim, iki puan da eve verdim.
Onun yemekleri, bunun yemekleri aynı mıydı?
E kusura bakma da ev benim, temizlik benim.
Sizinle bir şey söyleyeceğim.
Sen de beş puan verdin.
Sizinle benim damak zevkim aynı mı pardon? Aynı mı?
Siz dün orada keki beğendiğinizi söylemiştiniz. İçi pişmemiş olabilir ama tadı güzeldi dediniz.
Evet. Ama ben onu puanlamaya almadım ki. Keki almadım, böreği aldım.
Böreği aldık biz.
Hatırlatayım.
Böreği de bayıldınız, çok güzel olmuş dediniz.
E tamam onu zaten puanlamaya aldık, siz almadınız.
Aldım işte. Siz bence ne yapın biliyor musunuz?
Onun puanı bundan düşük değildi.
Siz bence tamam o hakkaniyet bana kalsın.
Hakkaniyet yok burada. Hayır, kabul etmiyorum.
Siz bence oturun iki günü izleyin.
Peki Sevgi Hanım da...
İntikam soğuk yenen bir yemek mi yani?
Efendim?
İntikam mı
Yani?
Kim?
alacaksınız yani siz? İki günü izleyin.
Asla öyle bir asla öyle bir
Gününe, gününe gelince görür, görürsünüz.
kesinlikle.
Hakkaniyet, intikam.
Vicdanen, vicdanen
Onun adı, onun
Ve tamam işte
bağlanacak.
adı, onun adı intikam değildir,
onu sizden
Peki.
hakkaniyettir.
öğrenmeyeceğiz Dilek Hanım.
Peki hazır mısınız? Sevgi Hanım'ın puanlarını merakla bekliyoruz. Ve Sevgi Hanım'ın vereceği puanla Şükran ablanın En Hamarat Benim'deki üçüncü gün puanı ortaya çıkacak. Buyur Sevgi.
Benim Şükran Hanım'a puanım sekiz.
sekiz puan geldi.
Evet. Teşekkür ederim. Saygı Sağ ol.
Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Beşi temizlik, üç kedi, bir köpek yaşamasına rağmen evi gerçekten güzeldi. Çok beğendim.
Oo, beş puan verdi temizlik.
Gerçekten beğendim.
İtilaf devletleri bir arada.
Evet.
Kim kim onlar?
Beğendim.
Üçü mü?
İtilaf devletleri mi?
Evet.
Pardon.
Normal misin ya?
Nereden biliyorsunuz son?
Niye öyle bir şey düşün?
Öyle hissettim.
Yani o zaman onlar da Dilek Sibel Hanım'la sizi mi bir düşünsünler?
Evet
Evet, biz de
Ama yani
biz de öyle
ikiniz de
ben bu
düşünüyoruz.
birsiniz.
konunun dışındayım. Beni e, ayrı tutabilirsiniz. Ben fikrimi söyledim.
Ben de
Ben sadece bu
Ben
fikrimi
kadar diyeceğim bu
temizliğine
söyledim.
konuda.
zaten lafım yok yani.
Hayır bir şey mi biliyorsun ya da bir şey mi duydun da böyle bir laf attın ortaya şimdi?
His, hissiyatıma dayanarak konuşuyorum.
Ne düş hissiyatın ne gösteriyor?
Ne diyormuş o hissiyat?
Ya itilaf devletleri.
Üçü birbirini mi destekliyor?
Öyle hissettim.
Şükran abla Sevgi'ye kaç puan verdin?
Sen bu sekiz
Beş puan verdim.
Beş puan verdim.
puanın kaçını yemeğe verdin?
Beş puanı
Söyledi ya, üçünü verdim dedi.
beş puanı yemeğe.
temizliğe, üç puanı da yemeğe verdim.
Bu hanımefendinin kaç Yemeğe kaç puan
Ben
Ya siz onun avukatı
vermiştim?
Ya siz
yemeklerin işimi...
mısınız?
Siz pardon benim yemeğimi, benim verdiğim puanı niye eleştiriyorsunuz ki?
benimle bir
Daha sizin gününüz
Doğru ya, Sibel Hanım'ın avukatı mısın
Hakkaniyet aramıyor
gelmedi.
sen?
musunuz?
Tamam hakkaniyetli veriyorum zaten.
Hayır, sen Sibel Hanım'ın avukatı mısın?
Hayır, burada avukatı değilim tabii ki de.
Zaten evi gezdik değil mi? Evin nasıl temiz olduğunu gördük
Rakibiyim.
Siz de şok oldunuz.
değil mi?
Gezerken siz de şok
Nerede pislik buldunuz?
İçeri
oldunuz.
Evet.
E ben zaten dört puan dedim
girerken...
Ee?
temizliğine. Sizinle aynı puanı verdim
Tamam da hayır, kendin,
Ee?
Ee,
kendin bile dedin ki içeri girdiğimde hani güler yüzüne böyle şey yaptım dedin.
temizliğe zaten. E, e tamam dört puan verdim zaten.
Aynen.
Ya dört puan verdim dedin de yani toplamda beş puan veriyorsun.
Siz kendi gününüzü oynadınız. Verdiğiniz puan adaletli değildi.
Hayır, adaletli.
Bak ben vicdanen verdim bu puanı.
siz Sibel Hanım'a kaç verdiniz?
Sibel Hanım'a dört verdim.
Niye?
Neden? Bir dakika,
İki temizliğe, hayır.
Hakkaniyetli miydin?
neden? Neden?
Hakkaniyetliydi.
Hakkaniyetli miydin?
İki de yemeğine verdim.
on puanda dört verdin, on puanda.
İkilik miydi o yemekler?
Şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Pişmemiş olanlar vardı ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Peki tek tek buyur Sibel abla.
Yani bence herkesin fikridir, saygı duymak gerekiyor. Kimin ne verdiğinin tartışmasını garip
Aynen.
Bu kadar.
yapıyorsunuz ama ben kendim için konuşayım. Burada hepimiz bence elli üzerinden yarıştık. Ben otomatikman yirmi beş üzerinden yarıştım. Çünkü ben eksi birle başladım. Gelinimin evinde yaptığı, yaptığım için.
Bir şey söz alabilir miyim?
Dur hayır, şu anda bizim problemimiz, sen az önce dedin ki itilaf devletleri.
Diyorlar ya.
Ben şu an konu bu.
Evet.
Şu an Sibel Hanım'ın günü değil, başka bir şey değil. Neden böyle bir şey söyledin?
Öyle hissettim.
Hissiyat. Kız tamam da ne hissettin onu söyle işte, gözün kör olmasın. Hissettim hissettim. Ne hissettin?
Hakkaniyetsizlik var.
Yani bunlar birbirlerini mi destekliyorlar?
Bana dedik hayır.
Beni dinle. Bunlar birbirlerini mi destekliyorlar?
Öyle hissettim.
Kim sana bir şey dedi?
Kimse bir şey demedi.
Ee?
E o sekiz puan sekiz puan.
Allah Allah, gördüğümüze veriyoruz.
Evet, hakkıdır veririm.
Vermeyelim mi?
Yani ben sana şimdi
Vermezsek de bunu diyecek
Belki size dokuz
diyelim ki
miydin acaba?
puan vereceğiz.
on puan verdim. Ne oluyor?
Nereden biliyoruz?
Devletten ayrılıyor muyum?
Ama bir şey diyeceğim. Sen birbirlerini destek...
Bir dakika.
Des bir saniye.
Lütfen Kadir Bey, lütfen.
Dur.
Bir dakika, ben unuturum sözümü lütfen Kadir Bey.
Tam konuşan zaten ayda bir konuşuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır şimdi ben sana ya diyelim ki senin gününde on puan verdim. Vallahi bak sinirlendim ha, çok sakin kadını delirttin. on puan verdim. Ne diyecek, ben bu devletlerden ayrılmış mı olacağım?
Hamdolsun delirdi ya.
Evet.
İtilaf devletlerinden seni reddediyoruz.
Neden ayrılıyorsunuz?
on puan ver, o zaman görüşürüz. Sen on puan ver.
Niye? Aha, onu da tasdikliyorsun yani.
Hak edecek misin? Hak edecek
Onu da
Aa!
misin?
tasdikliyorsun.
Gününden önce on puan ver.
Daha gelmeden etmeden on puan ver diyebiliyorsun.
E o diyor ya ben senin gününe gelince on puan verdim.
Hayır yani diyelim ki sana on puan verdim. O da ihtilaf devletlerinden ayrılmış mı olacağım? Bu nasıl bir laf ya?
Belki sana dokuz puan vereceğim. Ben nereden
E
Bir de bir şey diyeceğim.
biliyorsun?
verin görelim o zaman.
Allah Allah.
Dilekçim, birbirlerini destekledik.
Evin temizse, yemeğin güzelse veririm. Niye vermeyeyim?
Birbirlerini desteklediklerini düşünüyorsan o itilaf değil, ittifak oluyor zaten.
Ya hayır, bakar mısın?
Ya şu, sinirden öyle söylemiş olabilirim.
He, anladım.
Kadın sinirlendi.
Yemin ederim sakin kadını
Sürüden ayrılmayın.
Peki Şükran
sinirlendirdi ya.
Şükran Hanım, sürüden ayrılmayın, kurtlar yer.
ablacığım. Biraz geç kaldın ama iyi oldu sinirlenmekte. Biraz geç kaldın.
Demek ki damarıma basılıyormuş yani.
Programın sonuna geldik. Toplam yirmi yedi puana ulaştın Şükran abla. Eline koluna sağlık. Şükran ablanın eline koluna sağlık. Bir finali daha geride bıraktık. Temizliği için diyecek hiçbir şeyim yok. Ee, ben de Şükran ablanın ağır kanlı biri olduğunu düşünüyorum ki biraz öyle. Ama ev temizliğinde gayet güzel. Komşusunun sürekli temizlik yaptığını düşünmüyorum. Çünkü herkesin kendine göre işi, vakti var. Evet, zorlandığı için hastalığı yüzünden bazı yerlerde yardım ediyor olabilir. Ama Sibel Hanım'ın puan kırmasını hiç doğru bulmadım bu konudan dolayı. Şükran Hanım'ın hamaratlığına, mutfağına gelecek olursak ise mutfakta aşırı ağır kanlıydı ve çok heyecanlıydı. Buna yenildiğini düşünüyorum. Ve şimdi Şükran Hanım'a puanımı veriyorum.
Evet, Şükran ablaya puanımı verdim ve yarın haftanın en sessizlerinden olan Yeliz Hanım'ın evindeyiz. Bakalım kendine güvenen, herkese yüksek puan veren Yeliz Hanım yarın bizim karşımıza nasıl çıkacak? Hep birlikte göreceğiz. Yarın görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.